Şimdi sosyal medya ve Türkçe konusu var. O konuyu da Ayşe Serra Doğan ve İlayda Dilli ve Dilay Şahin, koordinatör öğretmenleri Neslihan Tüysüz yardımıyla hazırladılar. Buyurunuz efendim.
Merhaba, benim adım İlayda. Bizim konumuz sosyal medyanın Türkçe üzerindeki etkileri. Amacımız sosyal medya dilimizi nasıl etkiliyor? Zaman içinde dilimizde meydana gelen değişmeler vardır. Ülkemizde sözlü kültürün yazılı kültüre olan üstünlüğü, televizyon izleme oranının yüksek olmasına karşın gazete tirajlarının düşüklüğü. İnsanlar artık gazete almak yerine gazeteyi internetten veya sosyal medyadan da haberlerini öğrenebiliyorlar ve bu konular uzun yıllardan beri eleştiri konusu olmuştur. Bu ara günümüzde de gençler arasındaki sosyal medya bağımlılığı ve sosyal medyadaki Türkçenin bozulması tartışılmaktadır. Araştırmada dil, dil ve düşünce sistemi, dildeki değişmeler, internet ve yeni medyanın dil üzerindeki etkileri, yanlış yazımların ortak dili nasıl bozduğu konuları üzerine durulacaktır. Sosyal medyanın Türkçe üzerindeki etkileri hakkında araştırmamızı biz Türkçe, Türk Dili ve Edebiyat öğretmenlerinin görüşlerini inceledik. Bu araştırmamıza yön veren sorularımız şunlardır. Sosyal medya araçları dilimiz kurallarına uygun kullanılıyor mu? Sosyal medya kullanıcıları yeni sözcükler üretiyor mu? Sosyal medya kullanıcıları mevcut sözcükleri doğru kullanıyor mu? Sosyal medyanın edebiyat alanını nasıl etkilediği hakkında öğretmen görüşleri nelerdir? Bu araştırmada kullandığımız yöntemler şunlardır. Araştırmada ilk aşamada literatür taraması yapılmıştır. Doküman incelemesi yöntemine dayalı olarak araştırmaya katkı sağlayabilecek görseller incelenmiştir. Görüşme yöntemi kullanılarak veri toplanmıştır. Görüşmelerin ses kayıtları deşifre edilmiş ve görüşmeler betimsel analize tabi tutulmuştur. Elde edilen bulgular analitik bir biçimde sunulmuştur. Bu araştırmadaki çalışma grubumuz İstanbul İli Bağcılar ilçesinde tesadüfi olarak seçilen Türkçe ve Türk Dili Edebiyatı öğretmenleri. Bu araştırmada veri toplama aracımız. Araştırma için görüşme formu kullanıldı ve bu formda 8 tane soru bulunmaktadır. Sözümü Dilay arkadaşıma veriyorum.
Adım Dilay, soyadım Şahin, 5A sınıfındayım. Bu konunun içeriğine daha çok girersek Türkçe ve edebiyat öğretmenlerimizin görüşlerine bakacağız. Sosyal medyanın Türkçe üzerinde bir etkisi var mıdır? Tabloya göre bir konuşmacımız metin paylaşımının olumlu sonucundan, diğer 5 konuşmacımız ise sözcüklerin kısaltılmasına dayalı olumsuz sonucundan bahsetmişlerdir. Türkçemizdeki eski sözcüklerin barındırıldığı metinler paylaşıldığında dilimiz canlanır. Sosyal medyada kullanılan dil insan ilişkilerini nasıl etkilemektedir? Tabloya göre görüşmemizdeki bütün konuşmacılar dilin kısaltılmasına bağlı olarak olumsuz etkisine değinmişlerdir. Günlük yaşamımızdaki ilişkilerde de sözcüklerin kısaltılmış hali kullanılmakta, bu da insan ilişkilerini olumsuz etkilemektedir. Türkçenin korunması ve sözcük dağarcığının gelişmesi için sosyal medyadan yararlanabilir miyiz? Konuşmacılarımızdan sosyal medyanın bilinçli kullanılması halinde yararlanabileceği kanısındalar. Sözcüğün kökenini araştırma gibi. İlk kez duyduğumuz bir sözcüğün kökenini araştırıp sözcüğü dilimize kazandırarak yararlı olacağını düşünüyorum. Sosyal medya kullanıcıları yeni sözcükler üretiyor mu? Konuşmacılarımızın tümü Türkçe olmayan sözcükler ürettiğini düşünmektedirler. Örneğin konsensus gibi. Sosyal medyada popüler olma yaygın olduğu için Türkçe sözcüklerin yerine yabancı karşılıklarını kullanmayı uygun buluyorlar. Sosyal medyada kullandığımız kısaltmalar günlük hayatımızdaki konuşmamızı etkiliyor mu? Farklı fikirler ortaya çıkmıştır. Bunlar eski nesil ile yeni nesil arasındaki kuşak çatışması, kısaltmaların bireyi daha uzun konuşmaya yöneltmesi, daha çok fazla şey düşünüp daha az sözcük kullanılmasıdır. Eski nesil ile yeni nesil arasında bir uzaklık oluşturuluyor. Sosyal medyanın sık kullanılması Türkçe sözcüklerinin değerini azaltıyor mu? Görüşmemizi yaptığımız 6 konuşmacımızdan biri metin paylaşımının Türkçenin değerini arttırdığını, 5 konuşmacımız ise kısaltma ve yabancı sözcüklerinin Türkçenin değerini azalttığını ifade etmişlerdir. Sosyal medya İngilizce üzerinden çalıştığı için yabancı sözcükleri kullanıyoruz. Bu da Türkçenin değerini azaltmaktadır. Sosyal medya ve dil etkileşimi gençlerin dili kullanım biçimlerini ne yönde etkiliyor? 3 konuşmacımız olumsuz yönde, 3 konuşmacımız ise olumlu yönde etkilediğini belirtmişlerdir. 50 yıl önceki konuşmaları, sözcükleri anlamıyorsak bundan sosyal medyanın etkisi olduğunu düşünüyorum.
Sosyal medya edebiyat alanını nasıl, hangi yönde etkiliyor? Sosyal medyada yapılan eser paylaşımlarının para üzerine kurulu olduğu düşüncesiyle olumsuz, bilinçli bir şekilde paylaşım yapıldığında olumlu etkisi olduğunu ifade etmişlerdir. Eseri yaygınlaştırılan bir araç olduğu için olumlu yönde etkisi olduğunu düşünüyorum. Şimdi sözü Ayşe Serra Doğan'a veriyorum.
Merhaba, ben Serra. Araştırmamızı size sonuç ve tartışma bölümünü sunacağım. Araştırmamızı incelediğimiz süre boyunca ulaştığımız sonuçlar şunlardır. Konuşma dili olduğu gibi yazıya yansıtılmaktadır. Sözün etkisini arttırmak için gereksiz harf tekrarları yapılmaktadır. Türkçe alfabede bulunmayan Q, W, X harfleri kullanılmaktadır. İngilizce kelimeler mastar eki ile Türkçeleştirilmeye çalışılmaktadır. Bozulan dil eski ve yeni nesil arasında uzaklık oluşturmaktadır. Dilin bozulması aynı zamanda kültürün de bozulmaya başladığının göstergesidir. Sosyal medyada paylaşılan metinler yaygınlık kazanarak edebiyata olumlu bir etki sağlarken parasal yönünün ortaya çıkmasıyla dilimizde tahribata da neden olmaktadır. Türkçe bozuluyorsa sadece internette ya da sosyal medyada değil, toplumun bütün kurumlarında bozulmaktadır. İnternet hızlı, kolay ve kısa sürede çok kişiye ulaşabildiği için internetin ortak dili erozyona uğratması da o denli hızlı olmaktadır. Türkçe sözcüklerin yerine yabancı karşılıklarının kullanılması sonucunu doğuruyor. Türkçenin doğru kullanımında eğitim kurumlarının ve kitle iletişim araçlarının sorumluluğu büyüktür. Tartışma bölümümüz. Dijital çağın en büyük hediyesi olan sosyal medya, hızlı iletişimi sağlayan en büyük gücümüz ola dursun, milletçe var olmamızın en büyük özelliklerinden birini bize kaybettirmek üzere. Olabilecek en hızlı iletişim yolunu bize hızlandırmaya çalışan insanoğlu, Türkçeyi yozlaştırma yolunda durmadan ilerliyor. Selam yerine SLM, merhaba yerine MRB yazan genç nesil artık Türkçe kelimeleri yazarken maalesef sesli harfleri kullanmaz oldu. A, E, I, I gibi ünlüleri kullanmamaya o kadar alıştık ki, kelimelerin içinde ünlü harf olmayışı bizi rahatsız bile etmez oldu. Sözcüklerimizden bilinçsizce attığımız ünlü harflerden geriye kalan anlamını yitiren sözcüklerdir. Bu kelimeleri yalnızca yazı dilinde değil, konuşma dilimizde de sıkça kullanmaktayız. Bu da çok şey düşünüp kendimize ifade edemememize neden olmaktadır. Konuşma dilinde az çaba kuralı olarak bilinen ve kelimelerin söylenmesinde zamanı azaltmak ve telaffuz kolaylığı sağlamak üzere kelimelerdeki bazı seslerin söylenmemesi ya da değiştirilmesine dayanan uygulamalar internet ortamında yazılı dil kullanımında da kendini göstermektedir.
Cep telefonlarının ilk kullanılmaya başlandığı dönemlerde bireyler ekonomik kaygılar nedeniyle kısaltarak yazmayı tercih ederken günümüzde böyle bir kısıt olmadığı halde kısaltarak yazmaya devam etmektedirler. Yaptığımız araştırmada Türkçe ve Türk Dili Edebiyatı öğretmenlerimiz yapılan bu kısaltmalara artık kalıplaşmış ifadelere dönüşerek bunları yeni bir dil ortaya çıkardığını belirtmişlerdir. Bilgisayar ve internet kullanımının giderek artması özünden kopmuş ve değişmiş kelimeler yığının ortaya çıkmasında etkili olmuştur. Türkçe harf kullanımında özensizlik, bazı harfleri hiç yazmama, bazı kelimeleri değiştirme şeklinde olmaktadır. Bu çeşit bir yazı şekli yazı geleneğini olumsuz etkilemektedir. Sosyal medya dilinin kullanılması günlük konuşma diline yeni kelime ve kavramlar katmaktadır. Bu kelime ve kavramlar sadece Türkçe veya genellikle İngilizce olabildiği gibi yarı Türkçe, yarı İngilizce de olabilir. Araştırmamızın öneriler bölümünü sunmak üzere sözü İlayda arkadaşımıza bırakıyorum.
Bu araştırmamızdaki önerilerimiz şunlardır. Bilgisayar, internet ve cep telefonu dili Türkçe olabilir. Her türlü bilgisayar yazılım ve donanımda Türkçe karakter zorunluluğu getirilmesi, cep telefonu mesajlarında ve internette merhaba yerine MRB, selam yerine SLM gibi dilin bozulmasına yol açan Türkçe kısaltmaların önüne geçilmesine sağlanabilir. Q klavye yerine Türkçe uygun olan F klavyenin yaygınlaşması için ilgili düzenleme ve çalışmalar yapılabilir. Bizi sabırla dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz.
Efendim, teşekkür ederiz. Bir konuda daha bize örnek oldular. Zamana saygı, zamanın sahibine saygıdır. Dolayısıyla zamanı doğru kullandılar. Onları tebrik ediyorum hepsini bu konuda. Alışkanlıklarının da devam etmesini temenni ediyorum. Türkçeyi bunları yasaklayarak yapılabilir mi sorusu. Ama şunu acısını çektim. Asker mektubum yok. Eskiden asker mektupları olurdu, öğrenci mektupları olurdu. Artık mektubumuz yok. Mektup yazmayı, kart atmayı unuttuk. Ki kart atmayı ve kart biriktirmeyi çok seven birisi olarak söylüyorum. Sohbet ve okuma alışkanlıklarımız yavaş yavaş kayboluyor. Aynı masa etrafında 3-4 tane öğrenci veya arkadaşımız. Hepsinin elinde birer programlı telefon. Telefonla ilgileniyorlar. Veya evde akşam baba televizyonla, anne iPad'le, çocuk da programlı telefonla ilgileniyor. Birazcık bu işler Nasıl hazmedeceğiz bunu sorusu zamanla belki düzelir. Ama bu hayatımızın bir parçası oldu. Yani bundan kolay kolay kurtulamayacağız. Çünkü etkileşim çok hızlı. En bu konuda muhafazakar olan yapı bile ne yazık ki buna karşı çok kolay direnemiyor. Direnme şansı da görünmüyor. Dil açısından da bir sıkıntı yaşıyoruz. Türkçenin doğru kullanılması, F klavye örneği ve dolayısıyla nesiller arasında, kuşaklar arasında çok kısa sürede bir uçurum olması dil açısından zaman içerisinde internet dili olarak bir dil ortaya çıkması da mümkün görünüyor. İnşallah ortak bir çözüm buluruz bu konuda. Arkadaşlara bu konuyu da ele aldıkları için teşekkür ediyorum.